Mustafa Karadağ, Bağtaşı Köyü'nün muhtarıyım. Ee, köyümüz genellikle yaşlı nüfustan oluşuyor. Gurbete göç etmiş. yedi bin sekiz yüz falan kütük nüfusumuz var. Fakat bunun yüzde sekseni İstanbul, Ankara. Ee, yoğunluk İstanbul Esenler'de. Ee, gençlerimiz yazın bir ay, on beş gün, e, kendi işi olanlar bir ay falan gelebiliyor, bir iki ay. Diğerleri on beş gün. Bir tatil köyü gibi kullanıyorlar buraları. Şu an altı yüz nüfusumuz var. E, altı yüz gittikçe de daha düşüyor. Okulumuz kapatıldı. Sağlık ocağı kapatıldı. E, on beş günde bir doktorumuz geliyor. Dernekteki nüfusumuz e, dört binin üzerinde. Tokat'la Sivas sınırı tam. E, sekiz kilometre sonra buradan sekiz kilometre sonra Sivas sınırı giriyor. E, Tokat'a Almus ilçemiz altmış yedi kilometre, yüz beş kilometre Tokat iline. Daha önceden Hafik, Sivas'ın Hafik ilçesine bağlıymış. Sonra Reşadiye, e, Tokat Reşadiye bağlanmış. Daha sonra E, Almus'a mecburen yol sorunları dolayısıyla Almus ilçemize bağlandı. E, mevcut durumda Almus'tayız. Vadinin içinde köyümüz. Sağ solu taş, bayır, orman. E, belki sizler için tuhaf bir yer gelebilir ama gurbetçilerimiz işte İstanbul'dan duramıyor insanlar. Geliyorlar buralarda e, yaylaları geziyorlar. E, suları, havalar, havası işte yani buranın başka bir şeyi yok. Havası, suyu. Tevfik Bey'den çok memnunuz. Teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun.
İstemeye gelmişler seni karşıki köyden, istemeye gelmişler seni karşıki köyden.
Esme Karadağ. Soy ismi Esme Karadağ. O hayvancılığı yapıyorduk. Adam hasta oldu, vefat etti. Yedi sene baktım adama. Vefat etti. Sizlere ömür. Ondan sonra hiç de kışın İstanbul'a gidiyorum. İki oğlum bir kızım var. Yazın geliyorum burada işte. Azıcık bahçeler yapıyorum. Ama daha bir şeylere gücüm yetmiyor. Geziyorum, dolaşıyorum. Herkese de şükrediyorum. Allah'ıma ilkir. Herkese, devletime, milletime, çoluğa, çocuğa hepsine. Özlüyorum da yalnız olunca pek de özlemiyorum. Hiç bir Allah var bir ben varım yavrum. Hem bir şey olsam orada çocuklar yanında iyi uyuyorum. Rahat. Hastanede yakın oluyor. Kalp hastasıyım. Bakınmaya gidiyorum. Kışın gidemem. Hinci gidiyorum. Kendi işimi kendim beceriyorum. Allah'a çok şükür. Ondan sonra da işte amca gitti. Hayvancılığı da bıraktık. Az bir yeşillik bahçe ekiyorum. Evde bir kedim bile yok daha hiç. Yapamıyorum daha. Evvelden üç gün üç gece düğün olurdu. Dört gece. Komşu düğünü olurdu, kına gecesi olurdu, köylü davet olurdu. İyiydi, eski adetler iyiydi. Gelini atına götürürdüler. Düğüşü bilerdik atlara. Kiminin de atı gelmez de böyle dururduk. Mahcup olurduk, at gelmezse, düğüşçülerin bir atı gelmezse ben de bilerdim, böyle kalırdık. Hinci taksileri oldu, arabalar çıktı ama köylerde de hinci araba, taksi. Tadı yok, evvelki düğünler iyi. Ata düğüşü binme iyidir, gelin olma da iyidir. Ben de atına geldim. At da kişneyecek, et deli olacak gelin atı. Az kaldı ben de düşe yazdım orada, tuttular beni zaten. Ağlıya sızılıya geldik işte ya. Hey, kaç, kaç, kaç sene oldu yalıya? kırk sekiz mi oldu? kırk sekiz olmadı da yalıya. kırk beşte oldu. Hemen oysa ki evvelde konuşma konuşma hiç yoktu yavrum. Köyün içinde evlendim ben ben. Kaçıyordum ben. Hani erkek kısmısı geliyor, karı kaçıyor. Ben hani sakınıyordum. Sonradan da Allah işte yaşadık kırk beş sene. O beni görmüş. Ben de o acık benden büyük de ben diyordum varmayacağım diyordum babama. Babam da bana hücum etti. Varacaksın sen öteki kızlara benzemiyorsun sen dedi, bir iş yapacaksın Allah'ım dedi.
Evvelden adet öyleydi. Büyük hatırı, sayma vardı, ekmeğini, eri, yerini. Ama şimdi öyle yok. Ben şimdi darılsam bile bu mevkiden gitmezdim hiç. Babam bile gidip de darılmış gitmedim hiç. Yoklukla vardı da eskilerden komşularına geçinme daha iyiydi. Bir ekmeğe kaça bölerdik. Şimdi o kadar değil. Kimse kimseyi tanımıyor. Bir de hastalık çıktı ya. Şimdi bir yerim ağrıyor, hastayım desen, senin borala mı tuttu diyorlar. Borala da Allah'tan geliyor. Yaylaya da gidiyordum. Yaylada da eğim var. İşte gidemedik. Adam hastalandı. Işığına da bağladı. Sabahtan kalkarız hayvan önümüzde. Çü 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 giderdik. Hayvana bir şey yüklerdik ama yokuş. Şimdi de şuraya bir adım atamıyorum ben. Atıyorum yine çok şükür de. O yokuşa yukarı çıkamam. Yaylada da işte inek sağ, çökellik yap. Ondan sonra yayuk ya, tuluk yay. İki türkülerle yapardık kadınlarla, komşularla. Allah milletimize, askerimize hiç kimseye zarar vermesin yavrum.
Baban münasip görmüş, vermiş ne gelir elden. Baban münasip görmüş, vermiş ne gelir elden. Gelin biniyor ata, tabanca ata ata. Gelin biniyor ata, tabanca ata.
Tokat Almus Bağtaşı Köyü Mehmet Karadağ. bin dokuz yüz elli doğumlu Mehmet Karadağ. Önce biz Hafi'ye bağlıydık. Ondan sonra Reşadiye'ye bağlandık. Reşadiye. Şimdi Almus'a bağlandık. Yol güzergahı Almus olduğu için. Reşadiye'den Almus'a geçtik yani. Heh. İşte bin dokuz yüz yetmiş yedide yetmiş yedide traktör aldım. He. Patoz yaptık, efendime söyleyeyim. O devir geçti, on sene tek başıma traktörcülük yaptım bu köyde. Ondan sonra da işte ceviz kütüğü, kavak falan aldık, sattık. Bu şekilde bu zamanlara geldik yavaş yavaş yani. Arabacılık yaptık, bakkallık yaptık. Yani yapmadığım şey de kalmadı yani. Eğitimde öğretmenimiz tekti. Şimdikinden, şimdi dört tane öğretmen var, onların yaptığını yapamazdı. Heh, bizim öğretmen hakikaten öyleydi yani. İlkokula giderken bizim öğretmen dedi ki biliyor musun? He. Hocam vardı. Siz dedi pazartesi günü gelirken kavak dikmesi getireceksiniz, kavak. Kavak dikiyor. Hani kavak var ya, kavaklar büyüyor, selvi kavaklar. He. Cumartesi günü tatilde kavak dikeceksiniz dedi. Dikeceğiz dedi. İkişer tane kavak dikmesi götüreceksiniz dedi. Biz de bizim bir arkadaş vardı burada, Cemal. <laughs> Cemal'la beraber gittik. Birisi Karası'ydın kavaklığı var ya aşağıda. Yeni dikmiş kavaklığı. Biz de bıçaklar aldık, birer tane kestik biliyor musun? İkişer tane aldık. Oradan neyse <clears throat> bir kişi alttan yukarı geliyor ama tanıyamadık. Bir de baktım ki Sayda kavakların sahibi. He. Biz oradan ırmaktan geçtik, o da bizim peşimiz sıra. Cemal'ı yakaladı. Ben şöyle rampada gücek ümmet beni yok orada. <laughs> <laughs> Yukarıda bekliyorum lan, yukarı gelin ben size dövdümem diye biliyor musun birisi. Yaşlı, o da yaşlı. Anlıyor musun? Cemal'ı yakaladı, ben oraya çıktım. Onu zopalayandan sonra yanımıza geldi biliyor musun tekrar. Mehmet Ağa diyor ki, bizim de biraz ben diye bu benim esirim diye. Bana esir düşmüş diye. Sayda diye seni dövdümem ben diye. Bunu dövdümem sana diye ya diye. O da dövmek istiyor biliyor musun? Zopa çekmek istiyor. <laughs> Bir de hocadan zopa yedik mi? Hocaya şikayet etti mi? Bir de babalarımızdan sopa yedik mi? <laughs> Cenazelerde burada, burada on on beş tane köyümüz var böyle. Bu çevrenin köyleri bu pandemiden önce e, telefon ederek köylere cenaze akşam vefat ettiyse o köyler hep birleşir burada. En az üç yüz beş yüz kişi, iki yüz kişi, iki yüz üç yüz kişi cenazede insan bulunur yani. Herkes gelir. Bütün yakın köyler hep gelir yani. Biz onlara gideriz, onlar bize gelir. Esenler Belediyesi'ni duyuyoruz. İşte şöyle çalışıyor, böyle çalışıyor deniliyor yani. Biz de gurur duyuyoruz. Ne diye ki? Selamlarımızı söyler.
Yarim gidiyor ardına baka baka, Nazlı yarim gidiyor ardına baka baka. Gelin biniyor ata, tabanca ata ata.
İsmim Ömer, soyadım Karadağ. Doğma büyüme buralıyım. bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Zamanında işte önceden hayvancılık vardı. Bizim de hayvanlarımız vardı. Yani küçük baş, büyük baş. Bu gördüğünüz arazinin hepsi ekiliyordu. Şimdi ama hiç eken yok. Göç vere vere en sonunda doksan dokuz seçimlerinde belde olduk. Köyümüzde yaşlı çoktu. <laughs> Şu anki en büyük yaşlımızı da Allah rahmet eylesin bugün toprağa verdik. Onun için tekrar buraya geldik yani. Ben kendim de iki bin sekize kadar burada esnaftım. Marangozdum. Yani bizim sanayimiz iyiydi yani. Bütün köyler buraya geliyordu. Demircimiz vardı, hızarımız vardı, marangoz. Her türlü sanayimiz vardı yani. Ama iki bin sekizde işte çocuklar büyüyünce burada durmadılar. Mecbur biz de onlarla beraber gittik. Mehmet Bey'e bu hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Zaten kendisiyle de benim görüşmüşlüğüm var beş altı sefer.
Tokat Almus Bağtaşı doğumlu Ali Azman, bin dokuz yüz elli beşte doğmuşum. Ee, yetmiş yetmiş birde İstanbul'a gittim. Burada çobancılık yaptık. E, davar güttük, mal güttük. En son e, gurbet bizi İstanbul'a attı. Orada özel bir şirkette Karaköy'de e, otuz sene iş hayatım geçti. Muhasebe bölümü olsun. Sonra orada dernek kurdum. iki bin birde Bağtaşı adına dernek kurduk. Dernek faaliyetlerimiz orada e, güzelce yürüttük. Kurucu başkanlığı yaptım, senelerce başkanlık yaptım. Sonra gençlere devrettik tabii. Esenler Dere, Ateşalan Dere'de e, Dağ Yolu Caddesi Ulu Salı Pazarı'nda derneğimizin şu an faaliyetleri orada yürütülüyor. Şu an e, Kayaşehir'de ikametgah diyorum. Burada yalnız e, yazları geliyorum. Mayıs, Nisan'da geliyorum. Bir beş altı ay burada kalıyorum. Tekrar dönüşü İstanbul'da. Kışlar orada yapıyorum. Burada kısmet oldu. Camimiz eskiydi. Siz çekim yaptınız. bin dokuz yüz, iki bin on birde derneği kurduk. Cami derneğini. Ee, üç senede burayı faaliyete geçirdik. Kur'an kursuyla, yemekhanesiyle, altında namaz kıldığımız yer kışlık olarak küçük. Üstte camiyi gördünüz. Böyle zamanımız geçiyor. Özel bir şirketten emekliyim. İşte emekli olmasak buralarda gelemiyorsun. Ee, o memleket e, daha geçim için derler ya, doğduğun yerde misin, doyduğun yerde mi? İlla ki doyduğun yerdesin. Ama burayı da arzuluyor şimdi. Köyümüzden de kopamıyoruz. Böyle zamanımız geçiyor be kardeşim. Bizim burası kırsal olduğu için e, burada demek ki bin dokuz yüz altmış beşlerde, altmış altılarda e, körpe güttük. Ondan sonra davar, büyükbaş hayvan güttük. Unutamıyorum yani şimdi elli senede o memlekette olsam buraları arzuluyorum. Burada anılarımız var. Her dağda. E, çobancılık şey değildir yani, iyi bir meslektir. Peygamber Efendimiz de hani herkes çoban olamaz. Şimdi askere giderken biz eğlence yapıyorduk. Hani oyunlar, güzel sohbetler arkadaşlar arasında. Tabii gurbet bizi biraz bu işte soğuk şey etti yani, orada daha faaliyetler var. Burada gençlerimiz yok. Gençler artık e, ekmek peşindeler. Gurbetteler. Burası kırsal olduğu için hani fazla burada yerleşmiyorlar. Ama dönüş oluyor. Kim? Bizim gibi emekliler. Tevfik Göksu Başkanımı hakikaten takdir ediyorum. İzliyorum e, haberlerde de. E, selamlarım söylen.
Döndü aslan. Bu zamana kadar ne yaptım? Çalıştım, çabaladım. Kocayı mezara yolladım, oğlanları everdim, ayırdım. Kızları kocaya sattım, kendim de bu yalnız bir evde kaldım. Ne yapayım? Kızıken ne yapıyordum? Irgatlarda, tarlalarda ırgat vardı, türkü söylüyordum. Oyun oynuyorduk, hekim biçiyorduk. Tavallarda gilik yaparlardı.
Evvelden çorba pişirirlerdi. Düğünlerde düğün ederlerdi, oynarlardı. Şimdi hani
Evinize bu bayrak neden asıldı yarim? Evinize bu bayrak neden asıldı yarim? Sıra sıra davarlar neden kesildi yarim? Sıra sıra davarlar
Benim ismim Cennet Özcan. Bağtaşı kasabası köyündenim. Tuna Mahallesi Kültür Merkezi'nin üstünde oturuyorum. İstanbul'dan tatile geldim. Şimdilik buradayım. Şu anda çükelikli pişiriyoruz. Burada tatildeyiz, hem ziyafet çekiyoruz. Buradan on altı yaşında gittim. yirmi altı, yok kırk altı sene İstanbul'dayım. Hayvancılığıyla, ireşberliğiyle, çobancılığıyla, yaylacılığıyla devam ettik. on altı yaşında İstanbul'a gittim. Evlendim gittim. Eşimle görücü usulü evlendim. Nişanlılıydık, tanıştık. Sonra aileler arasında bir şey çıktı düğün meselesinden. Kaçtım sonra. <laughs> Sonra kaçtım, doğru İstanbul'a gittim. Yani kırk altı senem İstanbul'da geçti yani. Vallahi iki tane yaylamız var. Bir baharıyla gideriz. Bir de yayla şey yazın ortasında gideriz hayvanlarla. Aynı yürükler gibi. Ondan sonra köyde ireşberlik bahçeleri kaldırandan sonra e, köye döneriz. İnekleri savarız. Süt pişiririz, yayık yayarız. Buzoğları vururuz, inekleri vururuz. Yemek yaparız, pikniğe gideriz. Hayatımız öyle geli geçerdi yani ya. Şimdiki gelinler öğlenece yatsın. <laughs> Öğlen de bir telefon alsınlar, kalksınlar. Ondan sonra televizyondan, telefonundan vakit geçiriyorlar. Çamaşır makinesi otomatik, elektrik süpürgesi. Şimdi artık sürme de yok. Bir bırakıyorlar süpürgeyi, kendi kendine gidiyor artık. Biz çok zorluklarla geldik. Eşimle çok zorluklarla eve ocak olduk. Çok mücadele ettik. Bundan on dört sene önce eşimi kaybettim, Mehmet Özcan'ı. Ondan sonra derneğin kuruluşunu ilk o kurduydu zaten.
Anamız babamız burada yetişme tabii, biz de burada yetişme. En sonra evlendik. Dört çocuğumuz oldu, kız çocuğumuz yok. Ona güzel günlerimiz geçti. Harmanımız, samanlığımız buradaydı. otuz sene İstanbul'da günüm geçti Esenler'de. Affedersin, eşeğimiz vardı, hayvanlarımız, ineğimiz. Ondan sonra eker biçerdik. Kızakla sapları getirdi eşim. Ondan sonra bu gurbette çok kalırdı. Ben burada kalırdım. Kar buralarda. Muhtar evine yakın oturuyorum. Benim evim oradaydı. Burayı sonradan yaptırdık. Ondan sonra birlik beraber komşularımız çok güzel anlaşıldık. Güzel günlerimiz geçti. Bahçeleri ekerdik, patates çıkardı burası. Sonra biz İstanbul'a taşınandan sonra burada Hüseyin Karadağ başkan olunca buradan yol geçmiş. Mecbur o zaman geçmiş. Buraya eker biçerdi. Patates, soğan, ondan sonra hafsille her bir şey, cevizler olurdu. Böyle yapardık. Bu adam da ancak gurbette. Şimdi hasta üç senedir de İstanbul'a gitmiyor. O, otuz senedir onun peşindeyim. Ona da hayrı selamlarımı söyle.
Düğün dernek kurulmuş, davul zurna çalıyor. Düğün dernek kurulmuş. Davul...